Diyorum. Türkiye Değişim Partisi olarak Şanlıurfa İl Başkanlığı e, herkese çok selam saygılarımızı iletiyor. Sayın Genel Başkanımız Mustafa Sarıgül'ün herkese, tüm Şanlıurfalı hemşerilerimize selam saygıları var. Bugün aramıza e, bizim halk diliyle Adana Cilef bölgemizden e, gelen dostlarımız var. Bize katılım sağladılar. Osman Demir e, Başkan kardeşimiz bize e, kendi aralarında temsilci olarak il başkan yardımcılığına bizim e, bizim ekipte yer alacak. Biz hep birlikte hareket edeceğiz. Şanlıurfa'mız için, ülkemiz için, geleceğimiz için e, ne hayırlıysa Rabbim onu yapsın, bize yardımcı olsun. Biz de onun için çalışma yapacağız. Allah hepimize yardımcı olsun. İnşallah birlikte kuvvet doğar. En başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş sayılmazsınız. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Muhabbetiyle, tavsiyesiyle, nasihatıyla yola çıktık. Biz Urfalı olarak hepimiz birbirimizi seveceğiz. Birbirimiz için çalışacağız. Gelecekte ülkemiz için, çocuklarımız için, milletimiz için elimizden geleni yapacağız. Bu yolda başta tüm Urfalı hemşerilerimizin desteğini bekliyoruz. Çok yakın bir tarihte seçimimiz olacak. Türkiye'nin büyük ihtimal on dört Mayıs genel seçimimiz olacak. Rabbim bizi orada mahcup etmesin. Biz hep birlikte beraberlik sağlıyoruz. Bugünden sonra itibaren startımızı vermişiz Urfa İl Teşkilatı olarak. Tüm Şanlıurfalı hemşerilerimize kapımız açıktır. Siz sevgili basın mensupları arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Buraya aramıza katılım sağlayan tüm kardeşlerimize, partim adına, genel başkanım adına, Urfalı hemşerilerimiz adına çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiler bize. Eyvallah. Temsilci olarak kardeşimiz Osman Demir kardeşimizi il başkan yardımcılığına e, yönetim olarak da karar verdik. Kendi talepleri olmadı sağ olsun, biz rica ettik. E, hepsinin adına rozeti de takıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.